Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Yönelme hali eki almış türemiş yapılı isim. İsmimiz şurada sözlüklere. İsmin kökü söz. Söz bir isim. Buraya isim kökü dedik. Daha sonra bu isim sözlük olmuş. Yani isimden isim yapım eki alarak türemiş. Daha sonrasında da çokluk eki ve yönelme hali ekini almış. Yani önce türemiş, sonrasında da yönelme hali ekini almış. Dolayısıyla A seçeneğindeki ifade doğru. Burayı geçtik. Basit, türemiş ve birleşik yapılı isimler. Şimdi türemiş sözcüğü bulduk. Yani türemiş ismi bulduk sözlüklere. Basit isim bakalım. Gramerler, dilin. Şimdi gramer bir isim, lar, ler çokluk eki yani çekim eki. Veya dil bir isim, ın, in tamlayan eki yani çekim eki. Basit yapılı ismi de bulmuş olduk. Ancak bu parçada birleşik yapılı isim yok. Birleşik yapılı sözcük var ancak bir isim değil. Buradaki birkaç sözcüğü birleşik ancak cilt sözcüğü bir isim. İsimlere sorulan nasıl, hangi, kaç, ne kadar soruları bize sıfatları verir. Kaç cilt? Birkaç cilt. Bu bir belgisiz sıfat. Şimdi bu bir birleşik sözcük olmasına rağmen birleşik sıfat oldu, birleşik isim olmadı. Dolayısıyla bizim cevabımız da B seçeneği oldu. Diğer seçeneklere bakalım. Hal eki almış topluluk ismi. İsmimiz şurada listesinden. Liste sözcüğü çokluk eki almamasına rağmen çokluk anlamı bildiren bir sözcük yani bir isim olduğu için buna topluluk ismi dedik. Zaten bu isim önce iyelik eki sonrasında da hal eki almış ismin ayrılma halini. Dolayısıyla C seçeneğindeki ifade de doğrudur. Belirtili isim tamlaması. Arkadaşlar dilin kelimelerini ifadesi bir belirtili isim tamlamasıdır. Aradaki bütün ifadesi bir belgisiz sıfattır. Şimdi bu ifadeyi bir yazalım. Dilin kelimeleri. Dilin kelimelerini. Şimdi isimlere sorulacak neyin ya da kimin soruları belirtili isim tamlamasını buldurur arkadaşlar. Neyin kelimeleri? Dilin. Böyle bir durumda soru sorulan isim her zaman tamlanan olur. Cevap olan isim ise her zaman tamlayan olur. Burada bir belirtili isim tamlaması var. Dolayısıyla D seçeneğini de geçtik. Çokluk, iyelik ve hal eki almış basit yapılı isim arıyoruz. Kelimelerini, sözcüğünü çözelim. Bu sözcüğün kökü kelime. Kelime bir isim. Buraya isim kökü dedik. Larler burada çokluk eki, kelimeleri dilin kelimeleri anlamını verdiği için iyelik eki, ne kaynaştırma, i de ismin belirtme hali. Şimdi burada kısa bir bilgi vermek istiyorum. İsim soylu bir sözcükte arkadaşlar. I'nı, ına, ında veya ından diye ekler görür isek bunların birinci kısmına her zaman iyelik, ikinci kısmına da her zaman hal eki diyebiliriz. Bunların ikisi de iki grupta her zaman çekim ekidir. Şimdi mesela buradaki birinci ek şunu bildiriyor. İyelik eki ve belirtme hali. İyelik eki ve yönelme hali. İyelik eki bulunma hali. İyelik eki ayrılma hali. Yani iyelik ve belirtme isim soylu sözcüklere ını eki getirildiğinde daha çok karşımıza çıkıyor. Bir de bunun öncesinde çokluk eki istemişiz. Larler burada çokluk eki. Kelimemizin de yapım eki almamasını istemişiz. Burada kelime sözcüğü basit yapılı, yani yapım eki almamış. Yani E seçeneğindeki ifade de doğru. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.